Arkadaşlar, YouTube'un en büyük özelliklerinden biri olan e, video editörü hakkında e, bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle YouTube'a yüklediğimiz videolarımız üzerinde e, slide geçiş efekti, arka fon müziği gibi özellikler ekleyebileceğimizi söylemek istiyorum. Öncelikle profilimizin üstüne tıkladığımızda açılan sekmede Video Manager'a tıklayalım. Açılan sayfada da Video Editörüne tıklayalım. Gördüğünüz gibi e, önümüze hemen bir e, proje açtı. Proje sayfası. Mesela projemize bir isim verebiliriz. Ben daha önceden vermiştim. Yeni işlenmiş video Kenya diye verdim. Kenya videomuzu eklemek istiyorum. Seçmek istediğimiz videonun üstüne geldiğimizde bir artı oluşuyor. Artıya tıkladığımızda editleme bölümüne otomatik olarak alıyor arkadaşlar. Zaman aralığına hemen ekledi videomuzu. Hemen ben e, arka fona müzik eklemek istiyorum. Notanın üstüne tıkladığımda alt alta YouTube kendi içerisinde var olan müzikleri sıralıyor. Tabi bu müzikleri kendimiz arayarak search kısmına yazarak bulabiliriz. İşte artistine bakarak veya işte bizim için önemi varsa işte blues, elektronik tarz, istediğimiz tarzlardaki müzikleri seçebiliriz. E, bu açılan müziklerde play tuşuna tıkladığımızda hemen bir ön dinleme yapabiliyoruz. Eğer beğendiysek arkadaşlar hemen sağ tarafta artıya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen e, videomuzun arka planına müzik yerleşti. Müziğin sesini de hemen sağ taraftan ayarlayabiliyoruz buradan gördüğünüz gibi. Şimdi slide geçişi eklemek istiyorum. Mesela videomuz soldan sağa kayarak görüntüsü gelsin istiyorum. Bunun için slide'ın üstüne geliyorum arkadaşlar. Artıya tıklıyorum. Hemen en başa gördüğünüz gibi bir slide ekledi. Burada yalnız iki saniye olarak gözüküyor. Çok hızlı. Yani hemen sağ tarafına geldiğimde iki ok oluştuğu zaman bunu tıklayıp çekebiliriz. Kendi zaman aralığımızı kendimiz yaratabiliriz. Ben dört saniyeye getirdim. Hemen sağ taraftan ön izleme yapabiliriz. Gördüğünüz gibi videomuz soldan sağa kayarak geldi ve devam ediyor. Şimdi e, ben bir de videomuzun sonunu e, Farklı bir efektle kapatmak istiyorum. Bunun için de bunu seçiyorum arkadaşlar. Hemen artıya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hemen videomuzun sonuna ekleme yaptı. E, bunu da yine iki saniye olarak yaptı. Kenarına gelip biraz çektiğimiz zaman tıklayıp çekersek bunun da zamanını yükselttik. Şimdi ön izleme yapmak istiyorum ancak videomuzun sonundan itibaren yapmak istiyorum vakit kazanmak için. Bakın gördüğünüz gibi videomuzun kapanış efekti de bu olmuş oldu. Arka plan müziğimizi de ekledik. Slide geçişlerimizi ekledik. Ee, bir de buna bir başlık da ekleyebiliriz. Hemen başlık olarak veya banner olarak ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ben e, başlık olarak eklemek istiyorum. Artıya tıkladım. Hemen burada ön izlemesini gösteriyor. Title text dediğimiz yere istediğimiz yazıyı yazabiliriz. Ben yeni proje yazacağım. Hemen buradan e, ebatlarını belirleyebiliyoruz veya yazdığımız yazının rengini belirleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. E, save dediğimizde bunu kaydetmiş oluyor. Gördüğünüz gibi videomuzun sonuna attı bunu. Onu da iki saniye olarak attı. Üzerine tıkladığımızda hemen kenarına geliyoruz. Kenara çekmek suretiyle uzatabiliyoruz. Saniyesini kısaltabiliyoruz. Ben on saniye yaptım. Ben hemen zaman çizgisinde sona alayım vakit kazanmak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonuna yazımızı da eklemiş olduk. Şimdi en önemli şey e, videomuz e, tamamsa, bütün efektlerini verdiysek, fon müziğini de girdik. Bunu kaydetmemiz gerekiyor. Kaydetmemiz için hemen sağ üst tarafta Publish yazan yere tıklamam gerekiyor. Buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi diyor ki bu video diyor şu anda diyor işleniyor diyor ve videonuzun diyor kalitesinde diyor artış gözlenebilir. Şu anda Video Manager'a tekrar geri döndüğümde gördüğünüz gibi işleniyor diyor. Yani e, verdiğimiz efektler bir işlemden geçmesi gerekiyor. Bu da ortalama videonuzun uzunluğuna veya işlediğiniz e, efekt sayısına, içeriğine bağlı olarak uzayacak veya kısalacaktır. E, bizimki çok fazla uzamayacak. Ortalama üç beş dakika içerisinde işlenmiş hale gelecek. Birazdan işlenmiş haline de bakacağız. Evet arkadaşlar, e, benim videomun işlenmesi ortalama beş dakikayı buldu. Tabi arka plana e, müzik yükledik. Bunların birleştirilmesi vesaire, bunlar zaman aldı. Artık videomuza bakabiliriz. Bakalım. Gördüğünüz gibi verdiğimiz efektler işlenmiş. Giriş efektimizi aldık. Hemen çıkış efektimize bakalım. Gördüğünüz gibi çıkış efektim ve başlığım da çıktı. Yaptığım düzenleme, arka plan sesi ve efektlerim ve yazımla birlikte işlenmiş olarak videom artık YouTube'da yayınlanıyor.